Bugün kalktı ayağa. Uyuklayan koca dev bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bay...
Şehit olanları deftere yazdım. Şehit
Değerli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler açıyoruz. Onun için burada toplandık. Bugün yirmi üç Nisan.
Sizlere açılış programımızı arz ediyorum. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için saygı duruşunda bulunması ve ardından İstiklal Marşı'nın okunması. Dernek Başkanı Sayın Yılmaz Yavuz'un açılış konuşması. Şiir okuması, protokol konuşmaları, şiir okuması, kurdele kesimi, atamız, ata evimizin gezilmesi ve kapanış.
Evet, Ataevi'ni Sinop'a kazandırdı. Daha büyük bir alkışla. Ee, değil mi hocam, buyurun.
Çok e, mutlu günüm. Aslında ben mikrofonsuz konuşabiliyorum da. <laughs> Yine de yaklaştırayım. Ee, ağlayabilirim. Kusuruma bakmayın. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl, İl Merkez efendim C H P Başkanım öyle diyeceğim ve diğer başkan arkadaşlarım, dernekteki e, görev almış tüm arkadaşlarım, Sayın derneklerin piri, her şeyiyle büyük hizmetleri olan Sayın Başkanım Avukat Yalçın Oğuz ve sevgili misafirler, veliler, değerli çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz Ataevi'ne. Ataevi hepimizin evi. Çocuklarımızın evi, Ataevi.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun efendim. Hepimize şerefle kutlu ve mutlu olsun bugün. Şimdi çocuklarım henüz daha burada yok. Onlar saat dörtten sonra gelecekler. Onları tek tek seveceğim, kitaplarımızdan dağıtacağız. Şimdi öğretmenler çok konuşuyor ya. Birkaç kişi var, dürtecek beni. Hemen bırakıyorum. Bugünün anlamı çok çok önemlidir. Benden öteye diğer e, kurum ve kuruluşların başkanları Sayın Valimiz dillendireceklerdir. Hepiniz şeref verdiniz efendim. Kutlu olsun Ataevimiz.
Çok teşekkür ederim. Ama hiç ata sayın kıymetli atam, ruhun şad olsun, gönlü rahat uyu. Hiç kimse bu şey, bu dediğin şeylerini Türkiye'den kaldıramayacaktır. Sonuna kadar bunun savunmasını bu millet yapacaktır. Hepinize saygılar, sevgiler sunarım efendim.
Teşekkür ederim. Senin de bayramın kutlu olsun. Tüm Sinopların Sayın Valim, değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Hepinizin bayramı kutlu olsun. Bize bu bayramı armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm büyüklerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ve çok kıymetli hocam, Atatürk'ün izinde bir Atatürk öğretmeni ve Atatürkçü gençler yetiştirmiş bir öğretmen olarak kendisine böyle bir derneği, böyle bir ata evini kentimize kazandırdığı için tüm Sinoplar adına teşekkür ediyorum hocam. Ayrıca bu ata evinin on beş Eylül bin dokuz yüz yirmi sekizde atamızın Sinop'u ziyaret ettiği gün kullandığı cadde, gemiden inip adliye binasına giderken önünden geçtiğimiz bu önümüzde bulunan cadde üzerinde olması, atanın Sinop ziyaretinde kullandığı caddenin üzerinde olması da son derece manidar. Herkes bu kadar duyarlı olmayabilir hocam. Lokasyonu çok güzel. Kafeterya olabilirdi, restoran olabilirdi. Gelirinize gelir katabilirdiniz. Bunların hepsinden vazgeçtiniz. Atatürk sevgisinin, Atatürk, evet doğru.
Atamız burada çektirmiş fotoğrafı, tam bunun önünde.
Benim de makam odamda hocam, belediyedeki odamızda aynı fotoğraf var. Tam bu binanın önünde çekilmiş Atatürk'ün bir fotoğrafı var Sinop'ta. Çok anlamlı, özel bir fotoğraf. Bu vesileyle size bir kez daha teşekkür ediyorum ve tüm Sinoplu hemşehrilerin bayramını kutluyorum. Teşekkürler. Sağ olun.
Günün anlam ve önemi hakkında konuşmaları yapmak üzere Sinop Valisi Sayın Erol Karaömeroğlu'nu kürsüye arz ediyorum.
Evet. Kıymetli hazırım hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizin hoş geldiniz. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hem Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı ve hem Ramazan ayınızı tebrik ediyorum.
Türk Büyük, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk milletinin tam bağımsız yaşama iradesinden doğmuş, milletimizin tüm hasret, hasret, hatıra, haysiyet ve hedeflerinin bileşkesi, billurlaşmış fikriyatıdır. Mazlumların sığınak ve sözcüsü olan Türkiye Büyük Millet Meclisi, aynı zamanda kahraman, aynı zamanda gazi, aynı zamanda milli iradenin tecelli ettiği şeref ve onur mekanıdır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Anadolu coğrafyasında sonsuza kadar yaşayacağının ve vatanın korunacağının akıl, sabır, irade, iman ve sürgüyle birleşen bir mücadele ile Türklüğün makus talihinin döndürüleceğinin bütün cihana ilan ve ilamıdır. Bu tarihten sonra söz ve karar bizzat ve bilfiil Türk milletine.
Bir sönmez ateş yandı, aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Şimdi Beste de bir şiir yazdı, onu okuyacak. Alkışlarınızla lütfen.
Çocuklara armağan. Ey gökte yükselen ay yıldız, bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı çocukların tek bayramı. Ey gökte yükselen Atatürk, çocukların bayramı yok dedi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ırkları fark etmez, hepsi çocuk dedi. Ey gözleri gülen çocuklar, bin dokuz yüz yirmi bilin önemini. Bu bizim bayramımız, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hepimize, tüm dünya çocuklarına yüz ikinci yılında daima kutlu olsun.
Evet, Beste'ye çok teşekkür ediyoruz bu güzel sunumu için. Şimdi değerli misafirlerimiz, değerli hanımefendiler, beyefendiler, açılış kurdelemizi keseceğiz. Coşkuyla keseceğiz.
Abi biraz şöyle açalım. Abi açalım şöyle.
Binayı, binayı çekelim. Az az acele etmeyin.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun.
Köfte veya bir, bir şey için müracaat etmişler. Biz atamızın tüm kitapları, benim de altı yedi tane. Sayın Valim, sizin şahsınızda derim ki şimdi en son kitabı.
Bir üyemiz ressam arkadaşına onu güzel çizdi.
Güzel çizmiş ama ya.
Yani kitaplar, kitaplar, bu kitaplar çocukları buraya bağlayacak.
Kitaplar.
Önce soruyorum.
Misafirlerimizi bekletelim. Malum binamız tarihi bir binadır ve ziyaret
Ağlıyorum. <laughs>
Dernek adına ülkenizde Atatürk'le ilgili çıkan kitaplara talibiz.
Geliyor. Plakası görünsün ya.
Şimdi şöyle ikiniz ayrılın.
Doğru, plakası görünsün. yüz elli yedi model Ponton, Ponton, Mercedes yüz doksan tip yüz doksan, kırk beş yaşında. Benden küçük kardeşim gibi. Heh, evet.